yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş Salı, Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi, Meyve veren ağaç. Atasözüdür. Meyve veren ağacı taşlarlar. Alışığız biz buna. Ama artık sadece taşlamıyor, bir de kirletmeye çalışıyorlar. Örnek mi istiyorsunuz? İşte L G S iki bin yirmi beş sınavının ardından yaşananlar. Neler söylendi, ne iddialar ortaya atıldı? Hepsi pehlivan tefrikası gibi peş peşe dizildi. Ama tamamı düzmece ve külliyen yalan. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı harekete geçiyor. Bu yalan kampanyasının sorumlularıyla ilgili hukuki süreci başlatıyor. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, dün Türkiye Basın Federasyonu'nda konuğumuzdu. Kendisiyle geniş bir sohbet imkanı bulduk. Doğal olarak gündemdeki bu konu üzerinde geniş bir şekilde konuştuk. Bakan Tekin geçmişten bir örnek verdi. Yıl iki bin dokuz. Yusuf Tekin o dönemde Tokat'ta genç bir doçent. Şartları da Ankara ya da İstanbul'daki bir doçentten çok daha iyi. Oradan ayrılmayı düşünmüyor. Bir gün Polis Akademisi Başkanı olan Zühtü Aslan telefon ediyor. "Yusuf, seninle birlikte çalışmak istiyorum" diyor. "Ankara'ya gelmeni istiyorum. Sen ne dersin?" Normal şartlarda reddetmesi lazım. Ancak nezaketen bir iki gün düşüneyim cevabını veriyor. İki gün sonra Zühtü Aslan tekrar arıyor. "Ne oldu, bir karar verdin mi?" diye soruyor. Yusuf Tekin de eğer Yusuf taşrada kalmış diye düşünüyorsan ve onu yanıma alayım diye böyle bir teklifte bulunduysan teşekkür ederim diye söze başlayınca Zühtü Aslan araya giriyor. "Yok, sana ihtiyacım var. Dolmuş buraya cemaat, yani FETÖ. Adeta işgal etmişler. Onlarla mücadelede yanımda olacak bir kişiye ihtiyacım var. Onun için gel diyorum." Bu sözlerin üzerine Yusuf Tekin başlangıçta reddetmeyi düşündüğü teklifi kabul ediyor. Ankara'ya gelip mücadeleye başlıyor. O günden bu yana da mücadelesi devam ediyor. Ama bugün L G S sınavı üzerinden Yusuf Tekin'e yüklenenlere bakılırsa o da FETÖ'cü. İşte böylesine bir kirletme faaliyetiyle karşı karşıyayız. İftiralar ve yalanlar havada uçuşuyor. Bugün hedefte Milli Eğitim Bakanı var. Örneklerini çok gördük. Yarın da bir başkasını aynısını yapacaklar. Bakan Tekin'i en iyi anlayacak kişilerden biriyim. Çünkü Fethullah Gülen denilen alçak hakkında iftiradan suç duyurusunda bulunup yargılanmasını sağlayan Türkiye'deki tek kişiyim. Bunu da henüz dipdiri ayakta oldukları ve adliyeleri de büyük ölçüde ele geçirdikleri bir dönemde yaptım. Zor oldu ama başardım. Yetmez, kirli paralarını basıp çalıştığım gazeteyi satın aldılar, beni işten kovdular, tazminatımı bile vermediler. Mahkemelerde mücadele ederek söke söke aldım. Açın bakın Yusuf Tekin'e saldıran çevrelerin hakkımda yazdıklarına. Onların iftiralarına bakılırsa ben de FETÖ'cüyüm. Çarpıtmayı, kirletmeyi, belden aşağı vurmayı çok iyi bilir bunlar. Bugün de gündem değiştirip kendi kirliliklerini gölgelemek için Yusuf Tekin'i hedef seçtiler. Ama yine olmadı. Suçüstü yakalandılar. Neler yaptıklarını, nasıl iftiralar ürettiklerini yazmıyorum. Onları haber sayfalarında okuyacaksınız zaten. Ben sadece bir zihniyeti ortaya koymaya çalıştım. On parmaklarında on kara sağa sola sürüp duruyorlar. Ama Türkiye değişti artık. Sonuç alamıyor, sadece kendilerini daha fazla ifşa etmiş oluyorlar.